Ee, şöyle benim çok hoşuma giden bir soru bu. Trafik kurallarıyla alakalı. Yani trafik kurallarına uymak e, sizce farz, vacip, sünnet, nafile ya da böyle bir şekilde isimlendirecek olursak bunlardan hangisine girer? Yani bir Müslüman olarak trafik kurallarına uymak e, bizim için dini bir görev gibidir diyebilir miyiz, diyemez miyiz? Ne dersiniz bu konuda Ali abi?
Evet, güzel bir soru. Şimdi trafik kurallarına uymak tabii en temel e, görevlerimizden birisidir. Önce bunu alt çizmemiz lazım. Mesele peki fıkhi açıdan yaklaşacak olursak trafik kurallarına uymanın vacip olduğunu söylememiz mümkündür. Neden? Çünkü bu kurallar uzun uzun deneme ve araştırmalar sonucu elde edilen, üzerinde neredeyse bütün dünyanın ittifak ettiği kurallardır bunlar. Mesela diyelim trafik kazalarının mesela en önemli sebeplerinden birisi nedir? Aşırı hız yapmak değil midir? Tabii ki öyle. Bu açıdan mesela şehir içi ve şehir dışında belirtilen hız limitlerine uymanın dinen vacip olduğunu söyleyebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla hız limiti aşılıp da bunun sonucunda Allah korusun ölüm bir kaza meydana gelirse bu kaza cinayet hükmünde değerlendirilir İslam'a göre. Ve İslam fıkhında bunun bir adı da var. Buna şibi amd, yani kasta benzeyen öldürme deniliyor. Şibi amd öldürme maksadı değil de ölüme sebebiyet verme anlamına geliyor. Şimdi bu hususta dikkat edilmesi gereken önemli bir nokta da şu. Mesela emniyet kemeri, evet aklıma şimdi geldi, o da önemli. Mesela düşün, yolculuk esnasında emniyet kemeri takmak da e, sebeplere riayet noktasında vacip seviyesinde bir zaruret olduğunu söyleyebiliriz. Neden? Çünkü bu konudaki ihmalin bedeli e, çok defa Allah korusun canlar verilerek ödeniyor. İslam fıkhının namının özünde bulunan şöyle bir prensip var. Bunu da paylaşmamız lazım izleyenlerle. Başkasına zarar verici her fiilinden, her fiilden kaçınması mümkün iken bir insanın bundan kaçınmaması, ihmalkar davranıp tedbiri elden bırakması için o kişi o işin sonucundan sorumlu tutulmuştur. Neden? Çünkü sen ihmalkarlık gösterdin. Trafik kazalarında bu açıdan baktığımız zaman ne şekilde olursa olsun kazaya sebebiyet verenlerin sorumlu olduğunu söylememiz lazım. Son olarak bir Müslüman olarak mesela düşünün, trafik kurallarına uymamızın az önce sormuştunuz dindarlığımızla bir ilgisi var mı diye sorunuzun sonunda vardı. Ona da birkaç e, kelam edelim. Elbette vardır. Yani Müslüman yaşamış olduğu yerlerde Kur'an ve sünnetin ruhuna ters olmayan kural ve kaidelere uymakla yükümlüdür. Bu cümleyi bir daha söyleyelim mi? Bir Müslüman yaşamış olduğu yerlerde Kur'an ve sünnetin ruhuna ters olmayan kural ve kaidelere uymakla yükümlüdür.
Evet.
İşte trafik kuralları da bunlardan birisidir. Mesela başkasının yol hakkını ne bileyim ihlal, ihlal, ihlal anlamına gelen e, kural ihlalleri bir suçtur ve bir esasında bu bir kul hakkıdır aynı zamanda. E, tabii ki haktan hakka fark vardır, günahtan günaha da fark vardır. Bu sebeple mümkün oldukça başkasının yol hakkına ve evrensel trafik kurallarına uymak gerekir diye söylüyoruz.
Ve nitekim Kur'an-ı Kerim'de وَاِنْ كَانَ مِثْقَالَ حَبَّةٍ مِنْ hardelin, yani bir hardal tanesi küçüklüğünde, yani ufacık da olsa iyilik ve kötülük namı ne varsa hepsinin tartıya getirileceği ifade ediyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla trafik kurallarına uymanın gerekliliğine bir de bu açıdan bakılmasını acizane rica ediyorum. Ve dolayısıyla bunun aynı zamanda kul hakkı olduğunu, öteye de kul hakkıyla gidilmemesi gerektiğinin altını çizmiş olalım.